Efendim DEM Parti Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Türkiye'yi yasa boğan Narin Güran cinayetine ilişkin tartışma yaratacak bir açıklama yaptı. Narin'in ölümüyle ilgili müebbet hapis cezasına çarptırılan anne ve abiyi cezaevinde ziyaret eden Demli vekil, bence onlar katil değil dedi.
DEM Parti Milletvekili Narin Güran'ın ölümüyle alakalı müebbet hapis cezasına çarptırılan anne Yüksel ve abi Enes Güran'ı ziyaret etti. Ziyaretinde suçsuz olduklarına kanaat getirdi. Haksız bir kararla ağırlaştırılmış ve mapus edilmiş iki kişiyi gördüm dedi. Anne Yüksel Güran için çökmüş dedi DEM Partili Gergerlioğlu. otuz kilo kadar verdiğini söyledi. İkilinin cinayetle alakaları olmadığı fikrini paylaştı.
Anneyi ve abiyi dinlediğim zaman katilin onlar olmadığı konusundaki kanaatim pekişti. Ağır ve haksız kararın istinafta bozulması gerekiyor. Kamuoyu vicdanı bence bunu kabul etmez.
Türkiye'nin aylarca konuştuğu Narin Güran cinayetinde katil hala belirsiz. Yargılama sonunda anne Yüksel Güran, abi Enes Güran ve amca Salih Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.